Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi uzun bir ara, uzun bir şeyden sonra, normal videolardan sonra hep shorts videosu paylaştım. Ve teşekkür ederim, bin abone olduk tabii ki de. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane Skechers şey aldım. Bunların bunları açacağız ve bakacağız. İlk kutudan başlıyorum. Şöyle ilk kutudan başlıyorum. Böyle bir şey. Çok güzel. Şöyle şunu koy. Şimdi ilk önce bir giyelim şunları, Skechers'ları. Skechers'ı da severim. Şunları çıkar bakalım. Dur bakayım şunu. Bakayım başka bir şey var mı? Dur. Şunları da çıkartayım. Evet. Giydik. Yani güzel. Bağcıklarını bağlasak birazcık daha iyi olacak. Böyle görüyorsunuz.
Ay Levent, görgüsüz gibi öyle bir şey yapma, gözünü seveyim ya.
Sen.
Arif.
Evet arkadaşlar, bunlar tabii ki de bu ayakkabıları seneye giyeceğim arkadaşlar. Çünkü büyük. Var, seneye giyeceğim. Şöyle ilk bir öteki kutuya geçiyorum. Wow, bu daha güzelmiş. Aa, bu benim arkadaşımda var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da giydim. Şöyle bunu da çıkarttık. Evet. Görüyorsunuz. Bunlar da büyük geliyor ama herhalde bunlar da seneye. Herhalde bunlar da seneye arkadaşlar. Bunların ikisi de seneye giyecek ayakkabılar. Bunun ikisini de seneye giyeceğim ama ben şunları.
Ama bunu zaten kalın çorapla şimdi bile giyebilirsin.
Ha evet. O zaman kalıcı olsun biraz.
Çünkü botları kalın çorapla giyiyoruz ya.
Bunlar çöp. Şunları sadece koyacağım. Şöyle bunlar. Bir saniye, şunları tekrar geri yerine koyacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Heh, aynen öyleymiş. Tamam. Bu şekilde geri koyalım. Geri yerine koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Skechers en kaliteli şeylerden. Kaliteli bunlar hep. Bunlar rahat. Evet arkadaşlar. Bunlardan kutusuna koyuyorum. Görüyorsunuz, bunlar en kaliteli şeyler. Arkadaşlar bu arada bunların bu tür ayakkabıların çıkmasını incelememi isterseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir abone olduk, teşekkür ederim. Daha fazla, umarım daha fazlası olur. O zaman görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye.